Selam, bu videoda Valorant için yapman gereken tüm ayarları, performans, görsel zevk ve tüm oynanışını değiştirecek ayarları göstereceğim. Öncelikle oynanış ayarlarından başlayalım. Oynanış ayarı neden önemli dersen, bu ayarlar hem oyundayken dikkatinin dağılmasını engelliyor hem de haliyle odaklanmanı sağlıyor. 1v1 clutch anında falan bayağı işine yarar, kazanma ihtimalini arttırır. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursan beni çok mutlu edersin. Bu arada birileri demiş kral öldü. Şimdi yazsınlar baba geri döndü. Şimdi videomuza devam edelim. Clutch atarken ekranın sağ üstünde 4 izleyici yazısını görünce büyük ihtimalle ankastren azıyordur aga. Bu ayarı kapatsan da 4 kişinin seni izlediğini yine biliyorsun ama bunu görmemek odağını kaybetmeni engelliyor. Bu ayarı kapat. Sonraki ayarımızsa yine az önceki ayarla bağlantılı olacak. Takımı sustur ayarına bir tuş atayalım ve bunu kullanalım. Bak kendi iyiliğin için bunu kullan. Clutch anında takımından infoları aldıysan işte adam şurada burada şu yeteneği duruyor, bu yeteneğini kullandı falan, bunları öğrendin. Hemen atadığın tuşa bas ve tüm takımı sustur ki aklını karıştırmasınlar. Mesela örnek olarak sen böyle bir pozisyonda bu kadar dar bir açıdan cross koyacaksın ve vurabileceğini biliyorsun. Ama takımın saçma saçma akıl vererek seni şüpheye düşürürse emin ol o vuruşu kaçırırsın. Bu arada böyle dar bir angle'dan peekleme ya da cross koyma. Örnek olarak söyledim. Detaylı bir peek videosu yapacağım. O zaman peeklemeyi de cross koymayı da anlatacağım. Bu örnek. Bunu yapma. Araya bir ayar sıkıştıracağım. Oyun içi hassasiyetin tamamen kişisel bir şey. Hani birilerine <laughs> senin hassasiyetin kaç abi <laughs> diye sorup onun hassasiyetini kullanma. Onun hassasiyetiyle oynama. Bu saçma. Çünkü senin tepki süren, oynadığın ortam, işte bilekten mi koldan mı oynuyorsun vesaire her şey tamamen farklı. Yine az önceki konu gibi bunun için de detaylı bir hassasiyet bulma videosu yapacağım. Ama konu dağılmasın şimdi. Asıl konuya dönüyorum. Farenin kaç DPI olduğunu kontrol etmen ve öğrenmen lazım. 400 ya da daha düşük bir DPI kullanıyorsan çek aga 800'e 1600'e düşür. Yani DPI mümkünse en az 800 olsun. Mesela 400 DPI 0.6 sens kullanıyorsan bunu 800 DPI 0.3 sens yapman daha mantıklı olacak. Çünkü DPI aslında piksel başına düşen nokta sayısı demek. Hani bunu detaylı anlatamam ama örnekle gösterebilirim. Mesela 400 DPI oynuyorsan oyun içinde cross'unu dümdüz hareket ettirebilirsin. Fakat bunu 800 yaparsan cross'unu daha detaylı kontrol edebilirsin. Çoğu zaman cross'um kafadaydı ama body gitti falan diye zırlamanın sebebi bu ayar olabilir. DPI'ını en az 800 yapmaya çalış. Bir sonraki ayarımız, yani kesinlikle açman gereken ayar, mouse gecikmesi ayarı. Bunu açarsan oyunla farenin hareketini algılaması arasındaki gecikme minimum değere inecek. Yani işte lag var, döndüm ama geç döndü falan demiyorsundur ama yine de zorbalamak <laughs> istedim. Şaka bir yana bu ayarı kesinlikle aç, minimum gecikmede oyna. Şu an görebildiğin üzere benim ekranımın sol üstünde tüm harita görünüyor. Tüm map'i görebiliyorum. Büyük ihtimalle bu sende böyle değildir. Harita boyutunu kendine göre ayarla ve tüm haritayı bu dairenin içine sığdır. Haritayı sabit tutma ayarını tamamen sana bırakıyorum. Kişisel bir şey. Ben sabit kullanıyorum. Bence sen de sabit kullan. Ama bunu kesinlikle ayarla ve oynarken hani mesela peeklemiyorsun, bir yerden bir yere rotate atıyorsun. O arada bir mini map'i kontrol et. Anasını satayım et. Şimdi yine odağını bütün tutmana yardımcı olacak ayarlardan devam edeceğim. Fakat bunlar hani bilgin olsun, minik minik de olsa 4 FPS, 5 FPS de olsa performansını etkileyen ayarlar. O yüzden bunları da gösterdiğim gibi yaparsan senin için harika olur.
Cesetleri göster ayarını kapatıyoruz. Bu ayar hem FPS'i 3-5 düşürür. Hani çok bir fark yok ama odağını kaybetmeni sağlıyor. Mesela Raze çantasıyla bazen garip garip zıplıyorlar. Ya da şuradan göreceğin ayağı rakip sanabilir, clutch'ı kaybedebilirsin. O yüzden bu ayarı kapat gitsin. Çoğu kişi bunu kapatman gerektiğini söylüyor ama bence açman gerekiyor. Senin için daha mantıklı olur. Kan izi ayarı. Bu ayarı açarsan wallbang atıp atmadığını anlayabilirsin. Mesela buradan attın ve kan izini gördün, artık rakibin low olduğunu biliyorsun ve yeteneklerini öldürebileceğini anlayabilirsin. FPS konusunda da çok bir düşüş yapmaz. Aç gitsin. Şimdi ses ayarlarından bir tanesinden bahsedeceğim. Öncelikle açman gereken, kesinlikle açman gereken ilk ayar aha bu. HTRF ayarı. Çoğunuz zaten bu ayarı açmıştır ama açmayanlar ve hatta ne işe yaradığını bile bilmeyenler var. Bu ayar sayesinde rakibin ayak seslerini, silah seslerini ve yetenek seslerini nereden geldiğini daha rahat anlayabiliyorsun. Kısacası ses kasma dediğimiz olay Valorant'ta bu ayardan geçiyor. Bir sonraki ayarımız otomatik ekipman kuşanma ayarını en güçlüye çekmek. Bu ikisini var ya bu şekilde yap. Bu ayar ne işe yarıyor dersen adı üstünde demezsin ama yine de açıklayacağım. <laughs> Bir yetenek kullandıktan sonra <laughs> elime bıçak geldi kınık ya <laughs> diye zırlamanı engelliyor. <laughs> Evet, bu ayarı açarsan eline otomatik olarak en güçlü silahını çekersin. Mesela bıçakla koşuyorsun, smoke attın, dash attın, eline tekrar bıçağı çekmez, silahını çeker. Ha bu arada dikkat et, Chamber oynuyorsan işte örnek veriyorum ultin açıktır, elinde vandal vardır. Yine de otomatik olarak en güçlüyü yani ultini seçer. Şimdi grafik ayarlarından birkaç tanesini hemen hızlıca geçeceğim. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Atış hatası ayarını eğer düşük elo'daysan açmanı öneririm. Bu ayar sayesinde mermilerin ne kadar doğru gittiğini ya da ne kadar gitmediğini öğrenebilirsin. Mesela baktım bu grafik zıplıyor. Demek ki bir şeyleri yanlış yapıyorsun. Ya daha yürümeyi bırakmadan sıkmaya başladın ya da bilmiyorum artık ama bu ayarı aç. Hani çok rahatsız ediyorsa en azından antrenman yaparken, deathmatch atarken falan aç. Bu arada antrenman demişken güncel bir aim geliştirme videosu anladın. Takip et, kaçırma. Bunu görmek istemiyorsan da hani crosshair ayarlarından hareket hatasını açabilirsin. Tabii iki ayar tamamen aynı işlevde fakat benim önerim atış hatası grafiğini açman. Dediğim gibi en kötü ihtimalle antrenman ya da deathmatch'te falan aç. Özellikle grafik ayarlarında önemli olan ayarlardan birisi Bloom ayarı. Bu ayarın ne işe yaradığını çoğu kişi bilmiyor ya da bilse de yanlış biliyor, fark etmiyor vesaire, anlatacağım. FPS etkisi var. Yani FPS'i bariz bir şekilde düşürebiliyor. Bu ayar parlama ayarlarını fullüyor diyebilirim. Hem görsel zevk açısından bak nasıl parlıyor, hem de Viper ultisindeyken rakiplerin eşek gibi parlamasını <laughs> istiyorsan bu ayarı açmanı öneririm. Şimdi kişisel ayarlardan bahsedeceğim. Sağlak ya da solak olup olmaman fark etmese de birinci el ayarını seçmen lazım. Mesela benim bir arkadaş var sağlak, yani sağ elini kullanıyor ama oyunu sol elde oynuyor. Böyle daha rahatım falan diyor. Aslında rahatlığından değil de bunun sebebi baskın göz olayı. Hangi gözün daha baskınsa onun karşı tarafında elini, silahı kullanmak falan gerekiyor. Çok detaylı, boş ver. Bunu dene, deathmatch'te de dene. Sağ el, sol el ikisini de dene. Zaten fark edersin birinde daha fazla vurduğunu. Şimdi geldik grafik ayarlarına. FPS açısından ya da gecikme açısından senin için en etkili olacak ayarlar grafik ayarlarıdır. Şimdi hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle kesinlikle açman gereken ayar bu çok izlekli görselleştirme ayarı. Bunu açtığında FPS'in artacak. %100. Aç gitsin, direkt yapıştır. Vignette ayarı ekranın ortasındaki hani orijinal renklerde tutuyor bu ekranın ortasını ama ekranın kenarları için minik bir karartma uyguluyor. Yani rakip ekranına çıktığı zaman direkt ekranın ortasına zınk diye odaklan diye hani hafif çevreyi karartıyor. FPS'te minik bir etkisi var ama eğer FPS çok çok düşükse kapat gitsin. VSync ayarı FPS'ini monitörünün hertz değerine sabitlemeye çalışıyor. Hani düşününce mantıklı geliyor ama aslında değil. Kapat. FPS'in kaçsa hiç fark etmez. Kapat. En yüksek FPS alman lazım. Kenar yumuşatma ayarı oyunu görsel olarak yumuşatıyor. Yani oyunu değil de nesnelerin çevresini, kenarını falan yumuşatıyor. FPS'ini de düşürür. Performans olarak bilgisayarın yeterliyse bunu MSA 4X yapabilirsin. En güzel değer budur. Ama eğer FPS'in çok düşükse kapat gitsin. Eş yönsüz filtreleme ayarı uzaktaki görüntü için daha güzel ve detaylı görüntü almanı sağlıyor. Mesela C-Long'tasın. Bak şurası daha güzel görünüyor. Daha hoş görünüyor falan filan. FPS'e çok etkisi yok ama düşükse yine aynı şekilde kapatmanı öneririm. Netliği artır ayarı zaten adından da belli. Görsel olarak görüntüleri netleştiriyor. Daha detaylı görmeni, görsel zevkini falan arttırıyor. FPS'in yetersizse bunu da kapat gitsin. Deneysel keskinleştirme ayarı yine aynı şekilde keskin bir görüntüyle kaliteli bir görsel sunuyor. Fakat aga kapat. Hiçbir mantığı yok. Kapat gitsin. Bozulma ayarı ekranda odak gerektiren bir şey varsa arka planın kalitesini düşürüyor. Daha net gör, daha odaklanabil diye. FPS'i düşürebiliyor. O yüzden bunu da kapat gitsin. Hiçbir değeri yok. Gölge ayarı adından anlaşılıyor zaten, gölge ayarı. Eğer eski bir ekran kartın varsa bunu kapat. Ama yeni bir ekran kartın varsa açabilirsin. FPS'te düşüş yapmaz. Ama hani performans açısından ekran kartını yorabilir. Eskiyse eğer. O yüzden eskiyse kapat, yeniyse kullan. FPS'ini düşürmez. Evet, videomuz bu kadardı. Daha güzel öğretici içerikler görmek istiyorsan videomu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Seviyorum seni. Hoşça kal.